Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz babacığım?
Bugün Ordu merkezde arkadaşlar sizlerle birlikte geziyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda e, Ordu sahilindeyiz arkadaşlar. Arka tarafımızda deniz var. Hemen benim sağ tarafımda gördüğünüz gibi Boztepe var. Boztepe'den kuş bakışı e, deniz çok muhteşem görünüyor bu arada. E, ve az ileriden de teleferikler Boztepe'ye e, çıkıyor ve daha sonra teleferiklerle geri dönüş yapılıyor buraya. E, çok güzel bir sahili var dedik. Gördüğünüz gibi de şu şekilde evet parkları var.
Parkları var.
E, yaz sezonu için arkadaşlar, yaz sezonunda gör, aşağıdaki sahilde e, insanlar plaj olarak sahili kullanıyor arkadaşlar. E, sizlere başka diyeceğim, rengarenk bir şehir. Herkesin gezip görmesi gereken bir yer.
Evet, teleferiklerin renkleri görünüyor. Şimdi yakınlaştıracağım, bir çekilin.
Evet, ileride gördüğünüz gibi teleferiklerimiz var.
Evet, rengarenk. Görüyorsunuz. Evet.
Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.